Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny çekiyoruz ama bunda eğer yüz like gelirse normale geçeceğim çünkü biraz korkuyorum. Neyse. Ee, o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Yani öyle diyoruz kanka, öyle öyle videoya o zaman çok konuşmadan Granny'de başla artık zaten başla. Ee, bugün Granny'den kapıyı kapıdan kaçmaya çalışacağız bu arada. Bakalım. Neyse arkadaşlar. Granny'nin sesi geliyor mu? Geliyordur inşallah. Çünkü yoksa şey olacağız. Videoyu en baştan çekeceğiz. Burada hiçbir şey yok ya. Kanalizasyona girmeyeceğim. Arabadan kaçmayacağım. Bize lazım değil bu. Burada da bir şey yok. Yani ne yapalım? Burada, burada resim parçası. Bonus gün için. Burada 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 da hiçbir şey yok. Burada resim parçası var. Bakalım birden buradan şeyin altına belki makine yok. Arkada. Ah. Abi dur, hemen doğru hemen bir şey oldu, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim. Boş duruş yolu çünkü bak bak. Bakayım ya şimdi ne bileyim şey falan çıkar arkadaşlar. Ne var? Aa, araba anahtarı. Oh, sonunda. Arkadaşlar eğer çok e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her gün video çekeceğim. Aa, şuradan doğru oyunu unuttum ya. Buradan gidecektik. İşte video, videoya abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni video gelince hemen ha ha haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısacası abone ve like atın yani. Eğer abone e, on yüz like ya da elli elli like falan gelirse bu videoya, bu bölümün bu bölümün ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani Eğer çok isterseniz arkadaşlar yorumlara, eğer yorumlara çok şey yazarsınız yani oyun çok şey dediğim şey de oyun arkadaşlar, oyunları yazmayı unutmayın. En çok beğenilen oyunu oynayacağım arkadaşlar. Ama sakın P U B G yazmayın. Ben P U B G oynamıyorum. Yazarsanız da boşuna yazmış olursunuz yani. Yazmayın. Araba yok. Kapıdan kaçıyorsun, gerekmiyor. İşte şunu da şöyle. Evet. Hadi be koş. Evet. Evet var. Başka ne var acaba? Evet şimdi şöyle basalım. Bir şey. Ne? Arkadaşlar şu anda annem geldi, bana bir şey dedi ama gitti zaten. Önemli bir şey yok yani. Bir şey yok. Şunu şöyle atalım. Ee, makas neredeydi? Makas bulmadım. Ay şunu dur, kitabı alayım. Kitap buradaymış. Neyse kitabı aldım. Şuraya hemen bakacağım ya. Makas acaba nerede? Şey burada. Ha, aa, şey vardı. Çark, çark değil hani bu uzaktan kumanda vardı ya. Basıyordu kapı açılıyor ya. Onu alacağız. Nerede o? Neredeydi o? Aa, şuradaydı evet. Hatırladım arkadaşlar. Ee, hadi çık lan. Çık. Aa, oğlum. Bak bu hep video çekerken oluyor ya. Video çekmiyorsun abi. Oynuyorsun. Hiçbir şey an. Neredeydi bu? Ha anladım. Orada değildi ya. Şeydeydi. Hatırladım.
Az önce hatırladım. Yanlış hatırlamışım. Buradaydı değil mi? Bak, ah, ne orada? Ha bak bak oldu. Aşağı makas çıkar yani, makas lazım bayağı. Derken makas yok ya. Abi hiç parça bulamadık ki, sadece bir parça bulduk. Aa, kod var. Kod lazım. Başka kod lazım. Ee, şey mavi anahtar lazım mı diye makas lazım. Dur bir tane bak yapacağım. Vazo, ha vazo lazım. Vazo düşürdü bir dakika. Ne parla? Burada mıydı? Dur uzaklaşayım, parlasın. Parla yine. Tamam. Burada mıydı? Parla. Ne oldu? Yok olmadı. En baştan. Hadi bakalım. Parla yine. Parla. Olmuyor ki ya. Bir daha parla hadi. Tamam, tam bura. Ya olmuyor. Arkadaşlar lütfen geçmeyin. Son bir defa deneyeceğim, ondan sonra deneyeceğim. Biraz parla. Buraydı değil mi? Şöyle rastgele attım. Yes, düşürdüm. Al şunu. Neredeydi? Ha şurada. Ben de kafam karıştı ya. Neyse. Ha, abi az önce annem yine geldi de. Ne yapıyorsun dedi. Ben de diyorum anne video çek. Anne ne, ne yapıyorsun dedi. De annem bir şey yok ama. Dedim ben de anneme. Ne yapayım yani karıncağızı. Öyle şuradan ha pardon şuraya. Dur buradan değil, dur şöyleydi. Master key, yes. Kapının anahtarı.
Abi bence bütün her şey kanalizasyonda ya. Aslında arabada da kaçabilirim. Arabadan aldım, benzin aldım. Ondan sonra ne? Neyse ya, kapıdan kaçacağım ya. Çok istiyorum kapıdan kaçmayı. İlk defa kaçıyorum. Neyse. Anahtarı düşürdü mü bu? Ah, ne oldu? Başım döndü. Anahtar burada. Gel. Gel bakayım anahtarcık. Anahtar aldık anahtarı. Aa, burada olabilir mi bir şey? Yok. Moon Screen Nightmare'de biraz yarıyor ya. Çünkü orada yani bunu Aa, ama bu da gerekmeyecek artık ya. Neyse şu arabanın yerini açayım belki hani yani nişancı bir yer vardı ya, orada yarayabilir belki, orada malzeme falan vardır. Hiç gitmedim oraya, bakmadım. Aa, burada dildi. Şuraydı. Ne oldu? Ay ben buradan çok korkuyorum ya. Ya hiçbir şey çıkmadı. Aa, bir. Bir diye hatırlıyorum. Kastı. Çok pis kastı. Bir dedi mi? Alamışabilir, alamışabilir ya. Ee, bu bir. Örümcek, örümcek vardı. Bakalım örümcek. Çok vardı değil mi? Korkuyorum mu? Biraz korkuyorum yani. Ee, <laughs> abi. Örümcekle hiç karşılaşmadık. Granny ile Granny ile zaten Granny oyunda yok. Abi kasıyor ya bura. Niye kastı?
Kasmasın ya. Niye kasıyorsun abi ya? Videoyu izlemeyecekler. Bir son bir defa şuradan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bitiremeyeceğiz gibi görünüyor. Bug'ımızı yapalım hemen burada. Pense! Bulduk sonunda be. Şimdi keselim. Gelsin şöyle at. Gittim evet. Al şunu. Ne var burada? Ya. Kanalizasyondan kaçayım mı? Kanalizasyondan kaçacağım. İlk defa kanalizasyondan kaçıyorum. Kapıdan kaçtım. Kapıdan kaçtım değil mi ya? Ha, pardon, kapıdan kaçmadım. Arabadan kaçmıştım. Sadece arabadan kaçtım ya. Nasıl bir şey bu? Ana oldu lan? Ha. Ana! Şeyle şey aynı yere düşmüş. Tesadüf olabilir mi? At. Gitti mi? Evet gitti. Abi saldırmayın lütfen. Tamam mı? At şunu da. At şunu şöyle. At şunu şöyle. Şunu şöyle. Abi bunlar yetmedi. O, tamam gitti bu. Aa kastı yine. Bununla gideyim ben de. İlk şu neydi? Çubuğu takalım. Ondan sonra penseyle demiri keseriz. Ondan sonra anahtarı yaparız. Yani. Abi korkuyorum. Anahtarı. Abi penseyi alayım. Acaba örümcek nerede?
Örümcek anahtar. Örümcek var da haritada. Gözükmüyor hiç. Yok diyenler var arkadaşlar ama hiç gözükmüyor. Nedense yok da olabilir. Aa, var ya, öyle hatırlıyorum. Neyse. Arkadaşlar. Evet. Ha, açıldı, daha yeni açıldı. Arkadaşlar GRANNY'yi bitirdik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayalım. Hadi geçelim. Örümcek de yok. Nasıl lan? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.